Yeni bir teknik analiz videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Şimdi bugün çok önemli bir konuyla ilgili konuşacağız. Bakın burada yukarıdaki grafik bizlere Bitcoin'in haftalık grafiğini temsil eden bir grafik. Aynı şekilde aşağıdaki grafik ise bizlere USDT dominansın grafiğini temsil eden bir grafik. Peki bu ne anlama geliyor? Şimdi bakın arkadaşlar, USDT dominans eğer yükselirse bu genel olarak piyasada bir düşüşün gelebileceğini bizlere gösterir. Çünkü USDT dominansla Bitcoin birbirlerine ters hareket eden endekslerdir. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bakın Bitcoin yaklaşık 22.994 dolar seviyesinden işlem görüyor. İsterseniz geçmişten günümüze doğru gelelim. 2019 yılında Bitcoin yaklaşık 3500 dolar seviyelerinde dip yaparken bakın USDT dominans tarafında bir red yeme işareti görmüştük ve Bitcoin ondan sonra kademe kademe yaklaşık 12.000 dolar seviyelerine doğru bu süreçte yükselmişti. Ve akabinde bakın 3500 dolar seviyesine doğru Bitcoin teste geldiğinde USDT dominans tekrardan bu yeşil bölgeden red yiyip gördüğünüz üzere geri çekilmişti. Ve sonra neler oldu arkadaşlar? Bitcoin yaklaşık 64.000 ve 68.000 dolar seviyelerine kadar kademe kademe yükseldi. Ondan sonra bakın yaklaşık Bitcoin düşüş sürecindeyken USDT dominans tekrardan önemli bir direnç alanına geldi ve o bölgeden red yedi. Bitcoin de bu süreçte kendine ufak bir rally yaptı ve 25.000 dolar seviyelerine kadar yükseldi. Şimdi güncel olarak baktığımızda bakın USDT dominansın inanılmaz sert bir şekilde red yediğini görüyoruz. Bir önceki döngülere baktığımızda USDT dominans ne zaman sert bir şekilde red yediyse bu Bitcoin'de önümüzdeki haftalarda yukarı yönlü bir momentum görebileceğimiz anlamına geliyordu. Ve baktığımızda arkadaşlar bakın şu anki genel beklentimiz ne o zaman bir önceki döngülere göre Bitcoin'in önümüzdeki haftalarda yukarı gitmesi. Çünkü USDT dominans grafiğine baktığımızda çok sert bir şekilde red yediğini görüyoruz ki bu da bizlere açıkçası Bitcoin'in önümüzdeki haftalarda yukarı gidebileceğini gösteriyor. Bakın şunu söylemek zorundayım. Bu kesin bir veri değil. Bu kesinlikle yükseleceğiz anlamına gelmiyor. Ama bir önceki döngülerle kıyasladığımızda görüntünün pek de kötü olduğunu söylemiyor. O yüzden burada bu verdiğim grafiği yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durum ne? Bunların detaylarıyla ilgili. Arkadaşlar ısı haritaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere neyi temsil ediyor arkadaşlar? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı baskısının ve satıcı baskısının artabileceğini gösteriyor. Ve sizlere neler söylemiştim arkadaşlar? Bitcoin'e bakın yaklaşık 22.000 dolar seviyesinin çok önemli bir alıcı kitlesi olduğunu ve fiyatın o bölgeden yukarı yönlü bir tepki gösterme ihtimalinin olduğunu söylemiştim. Ve Bitcoin bununla birlikte kendini 23.800 dolar seviyelerine atarak yükseldi.
Şimdi güncel olarak baktığımızda bakın ısı haritalarında hala 21.000 ve 22.000 dolar seviyesi bizim için önemli bir alıcı bölgesi. Ve bizim açıkçası Bitcoin tarafında bu bölge, yani 21.000 dolar seviyesi ile 22.000 dolar seviyesinin altına doğru ben açıkçası herhangi bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın bu bölgenin altına doğru Bitcoin tarafında bir kırılım görürsek bu ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanacak bir durum olmayacaktır. O yüzden burada 21.000 ve 22.000 dolar seviyesini yakından takip edelim ve fiyatın o bölgeden bir tepki alma ihtimalinin olduğunu bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle 24.000 dolar seviyesinde çok önemli bir satıcı kitlemiz var şu an. Eğer bu yukarı yönlü momentumun devamını istiyorsak Bitcoin'de 24.000'lerin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Arkadaşlar Bitcoin tarafında son durumlar ne diye soracak olursanız bana teknik kısımda. Şimdi arkadaşlar teknik kısımda sizlere bildiğiniz üzere ne zamandır Bitcoin'de 16.000 ile 16.500 dolar seviyesinin çok önemli bir destek alanı olduğunu ve fiyatın bu destek alanından tepki alma ihtimalinin yüksek olduğunu söylemiştim. Ki katıla özel Telegram grubumuzdaki arkadaşlarımızla birlikte biz bu bölgeden gayet güzel işlemler aldık ve buraya kadar taşıdık. Ve ondan sonra ne oldu? Bitcoin yaklaşık 24.000 dolar seviyelerine doğru yükseldi. Ben sizlere zaten fiyat bu alandayken de Bitcoin'in güçlü durduğunu ve bununla birlikte yukarı yönlü gittiğini söylemiştim. Gitme ihtimalinin olduğunu söylemiştim ve beklediğimiz gibi de gitti. Şimdi şu saatten sonra bakın Bitcoin bu yükselişinden sonra arkasında önemli destek seviyeleri bıraktı. Bunlardan birisi 21.500 dolar seviyesi, birisi 22.000 dolar seviyesi. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde biri 18.500 ile 19.000 dolar seviyesi arası da bizler için Bitcoin tarafında önemli bir destek alanı. Şimdi burada baktığımızda bakın bu kırmızı bölge bizim için hala önemli bir destek bölgesi ve kaybedilmemesi gereken bir destek alanı. Yani geri dönüşlerde sizlere ısı haritalarında da söyledim. Yaklaşık 21.500 ile 22.000 dolar seviyesi önemli bir destek alanı dedim. Ve fiyat bakın bu alandan şu anlık bu alanı hala korumaya devam ediyor. Eğer bu alan kırılırsa Bitcoin tarafında bizim için bir sonraki son kalemiz olarak adlandırabileceğimiz bölge 18.000 ve 19.000 dolar seviyesi. Eğer Bitcoin zaten bu bölgenin altına kendini atarsa yaklaşık 18.000 19.000 dolar seviyelerinin altına doğru Bitcoin tarafında bir kırılım görürsek bu bizler için pek pozitif karşılanmaz arkadaşlar. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Eğer Bitcoin kendini 24.000 üzerine atarsa bu bizlere potansiyel olarak 25.000 dolar seviyelerine doğru bir tepki görebileceğimiz anlamına gelir.
Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bakın bizim tekrardan kısa vadede 21.500'ü 21.000'i kırmamamız lazım ve aynı şekilde 18.000 ve 19.000 dolar seviyesinin korunumunu görmemiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere ne söylemiştim arkadaşlar? Ethereum tarafında yaklaşık 1500 dolar seviyesiyle 1700 dolar seviyesinde Ethereum'da önemli bir direnç alanı olduğunu ve fiyatın o alandan bir yukarı yönlü tepki alması gerektiğini söylemiştim. Ve ne oldu? Bakın Ethereum beklediğimiz şekilde bu bölgeden şu anlık red yediğini görüyoruz. Peki bizim için Ethereum neden önemli? Ethereum açıkçası arkadaşlar altcoin'ler için önemli. Ve şimdi daha demin ne dedim? Bitcoin'in eğer yükselmesini, yükselişin devamını istiyorsak kesinlikle ve kesinlikle 18.000 ile 19.000 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım dedim. Ve şu an Ethereum'da da aynı o şekilde bir seviyemiz var. Bu da yaklaşık 1300'e 1350 dolar seviyesi. Bizim Ethereum tarafında bakın bu alanın altına doğru, yani 1300'e 1350 dolar seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim Ethereum tarafında 1675 dolar seviyesinin üzerine doğru eğer bir kırılım görebilirsek bu da bizlere yukarı yönlü momentumun altcoin'ler tarafında devam edebileceğini gösteriyor. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dünya piyasaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S&P 500 endeks tarafında, yani ABD piyasaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. ABD piyasaları bizlere neyi temsil ediyor arkadaşlar? Eğer ABD piyasaları güçlü durursa Bitcoin de onunla birlikte güçlü durur. Eğer ABD piyasaları zayıf durursa Bitcoin de onunla birlikte zayıf durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz. Ve sizlere S&P tarafında ne söylemiştim? Bakın yaklaşık fiyat 3000 S&P 500 tarafında yaklaşık 3760 ile 3900 puan seviyesinin önemli bir destek alanı olduğunu söylemiştim. Ve S&P ne yaptı arkadaşlar? Bakın bu bölgeden beklediğimiz şekilde yukarı yönlü tepkisini gösterdi. Şimdi bizim burada S&P tarafında yukarı yönlü hareketin devamını istiyorsak en azından benim gözümde S&P'nin 4100 ile 4200 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım göstermesi lazım. Bakın eğer o şekilde bir kırılım gösterirse zaten bu hem Bitcoin tarafında hem de genel olarak altcoin'ler tarafında yukarı yönlü momentumun devam edebileceğini gösteriyor. O yüzden burada 4100 ve 4200 puan seviyesini yakından takip ediyoruz ve bu bölgenin üzerine doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle bakın şu alanın altına doğru, yani 3766 puan seviyesinin altına doğru S&P tarafında tekrardan bir kırılım görmememiz lazım.
O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konu. Arkadaşlar, dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Dolar endeksi bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Dolar endeksi eğer güçlü durursa Bitcoin ve ABD piyasaları zayıf durur. Dolar endeksi eğer zayıf durursa Bitcoin ve ABD piyasaları güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz. Ve dolar endeksi tarafına baktığımızda bakın bizim kesinlikle ve kesinlikle şu saatten sonra dolar endeksi tarafında tekrardan 105 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmememiz lazım. Eğer 105 puan seviyesinin üzerine doğru dolar endeks tarafında bir kırılım görürsek bu bizler için hiç pozitif karşılanmaz. O yüzden burada dolar endeksinde 105 puan seviyesini yakından takip ediyoruz ve o bölgenin üzerine doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim 101.59 puan seviyesinin altına doğru da bir kırılım görmemiz lazım eğer piyasanın daha da rahatlamasını istiyorsak. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmında katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.